Yahu adam bira içiyor. Adama niye zorla veriyorsunuz o meşhur Türk içkimizi? Ama yan masadan gelmiş ikram geri çevirmek olmaz elbet. Yıllar haram olsun Akor yanlış Benden şu masaya derkilde, derkilde gönlüm sağ olsun evet. Savururum rüzgara eski evet. aşklarımı Diri söyler, diri söyler, hepsi sağ olsun evet. Kapımda diri gibi özlediğim aşkım Gözümde yıllar yılı geldi geçti ya Alkışım sen gibilerim Sen de kendin gibidir Ne oluyor Adam duruyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kaldıran mı oldun? Ne oldu lan? İki. İki. Hayır. Hele şey gelsin bir. Eyvah. Vah vah vah.

Abi, abi ne oldu adama ya? Abi Ahmet! kolay Abi Ahmet ne oldu Ahmet? Ahmet! Abi sahte ya. rakı bu ya, sahte bu, rakı. Abi bu. Abi rakı sattı herkes öldü be. Ambulans sarın ambulans. Bana bak. Abi, abi. sattı ya. Abiciğim hastane. Ya hastaneye getirelim abi. yere getirelim ya. De, ambulans ya. Şey ambulans geliyor, geliyor, ya. Ambulans geliyor ambulans geliyor abi ambulans geliyor. Sen abi. Ya abi ben sen de bir şey var. Abi sen abi. Sen bir şey var. Abi olabilir. Abi sattı rakı bu ya. Sattı rakıdan herkes ölüyor işte. Abi susalım. Telefonu mu getsene bana? Nerede? Bu bardan. Hüseyin abi sakin o tamam. Abi az yere abi yere koy az. Abi az yere koy. Ambulans gene de yere koyun abi. Abi. Ambulans gelene yere koyun abi. Değil mi? abi. Diğer arkadaşlar ne durumda? Abi onlar hastaneye götürdü. Abi kapat kapat boş ver ya. Allah Allah. Abi. Şey, abi, şey... abi, be, abi. abi, abi, abi çekme be abi, abi, abi. Çek abi be. Abi Abi çekme. Abi çekme. Abi Hüseyin, Hüseyin abi tamam sakin ol Hüseyin abi sakin ol. Abi şu rakı içenler rakıyı kutsunlar be. Rakı içenler rakıyı kutsunlar abi. Kardeşim benim ya. Abi bırak bırak abi. ben de abi. Nereden abi Karıcığım sen de gel karıcığım. Ambulans çağırın. Hemen çağırıyoruz. <laughs> abi kaç tuple rakı içtin sen? Aa, ne? Kaç tane? Ben de ikram... Üç, üç, üç rakı için de beni ikram Kusura bakma abi ya. <laughs> abi tamam, abi, Hüseyin abi, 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 bastırır, abi ya. tamam Hüseyin abi, abi bağırma. Tek bir adam Tamam Hüseyin tamam, abi bağırma gel abi. Atla da sana bir şey olmasın. Atla da sana bir şey olmasın abi. abi. Geç. Hüseyin abi atla. Geç geç geç. Abi siz inin abi siz inin. Değer hastalar. Abi değer hastalar değil ambulansa bin. Değer hastalar değil ambulansa bin. Hemen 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 hemen. Hepimiz Hüseyin abi rahat Abi rahat ol. abi rahat ol ya. Rahat ol, rahat ol. Abi senin medya bulan silahın var mı? Bir şey yok baba. Ha? sadece... Kuş kullandı, anladım Kuş baba. Biliyor, yani. Ya aynı rakıdan işçi. biz. aynı işçi. Aynı, aynı, şey. aynı rakıdan işçi hepimiz. Ya. Üç dört kişi kadar öldü. Onları der ambulansa biliyorlar. Teksin mi? Var, var, mı acaba? Hayır, üç dört kişi ha? düştü orada. Onlar der araçla şeye gidiyorlar. Tamam. Hastaneye de. gidiyorlar. Değil aynı de. rakıdan, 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 rakıdan işçi. Sahte rakı büyük bir ihtimal. Tamam. Bunun da halleri Ya Ahmet, Ahmet, Ahmet aldı. Abi Ahmet diyor arabayla gidiyor Hı. hastaneye. Kaç kadeh içti Hüseyin abi sen? Üç. Üç kadeh. Üç kadeh içsin abi. Hemşire hanım. E, o değil var ya. Nasıl bak, tansiyonun nasıl? Hüseyin, Hüseyin Bey de sana şimdi rakıyı ben ikram değil ettim mi? ya. Tansiyon. Abi kusura bakma ben bilmiyordum evet. rakıyı ben yok ikram yok ettim herhalde. sana ama. Ya bir şey yok. Aynı rakıdan içti işte, hanımefendi. Bir anda düşmeye başladı tek tek salonda. Şey Hüseyin Bey'in de rakısını ben ikram ettim. Hayranıyım. Rakıyı ikram. Aynı rakıdan ben içmedim. Ben bire içiyordum ama. Evet. A Ahmetten. Abi, ben bir kadeh gönderirim. Sen ondan sonra içtin mi gene rakı? Ben iki, iki kadeh daha içtim. Üç kadeh rakı içtim. Bakar mısın ya? Bakar mısın ya? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ya rakıyı da ben ikram ettim ya. Ya yoktur benim bir şeyim de Ahmet doğru orada şimdi ben bir şey. Abi Ahmet'i merak etme Ahmet. Ahmet abi direkt diğer arabayla gitti. Sağ abi. Gülme dayı, gülme, gülme ya, gülme ya! Ahmet, ya zaten Lucky'de arkadaşlar... Ya restoranda hep beraber herkes Lucky şey. işte, üç dört kişi düştü, öldü bir anda. Ya, bir şey Hüseyin Aa, Bey de Lucky içti. Tamam, tamam sakin olalım, tamam. Açın buraya. burayı. Burayı nasıl alalım? Tamam, Hüseyin abi. Ahmet'i, Ahmet başka hastaneye gitti abi, sen ona bakma. Abi iyi de baksınlar ya da Hüseyin abim ya. Bir, abi, bir, mı? bir şeyim yok diyor ama doktor bey rahatsızlığım yok diyor ama üç tutma da kendisi Saliye içti. Sonda sonda, sonda. Abi ne gelir sonda bir şey yok galiba ya. Evet siz içerler ihtimalle karşı. Kamer yolunu aç. Bir saniye. Ahmete Bey alalım. Ahmet Bey nereden geldin nereden geldin buraya ya? Şeyin abi tamam saçma abi saçma şeyin abi. Of of. nasıl Namuslu. Ya aynı rakide beni ikram ettin biliyor musun ya? Nereden ettin? Etmez olaydım abi. ya. Pardon özür dilerim. Tamam yola çıkalım hemen. hazır mı? Senin hazır mı? Eka'yı istiyor Aç abi ne yolunu açacaksın, dur ya. Sakin ol, sakin tamam. ol. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Haydi, Sakin ol. Sakin ol. Sakin Tamam. Kalın boru, kalın boru. Nerede, nerede? Nerede? Melek adamın boru nerede? Kalın boru. Tamam. Ne bilsen olsun. Ne O kalın boru lazım yalnız bana. Kalın boru lazım. Diyim de Ahmet orada. Ahmet ne oldu? Abi Ahmet diğer hastanede. Abi bırakınları, dedersen tarla ya. Sakin ol abi. Beyefendi, böyle yaptığınız sürece daha kötü olacak. Kalp atışlarınız yükseliyor. Allah, Allah kahretsin. Devleti, siz dışarı çıkın. Siz Lütfen. Midesini yıkayacağız. Midesini Lütfen. Bir saniye. Sakin Bir saniye. Ol. Sakin ol. Bir saniye. Sakin Sakin Bir saniye. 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 Bir abi. abi. Abi hortumu, abi hortumuz şey yapıp midenizi temizleyecekler. Panik yapmayın Hüseyin abi. Tamam abi. Yok, tamam ben çıkıyorum abi çıkıyorum. Hayır haydanın diye ben buradayım. Şey, abi, iş iş ama yapayım. abi doktor bir şey suyu yoktu. Hortum bir şey yok, yoktu. Hortumu sokmaya gerek yok ki adam abi. Beyim işimizi zorlaştırdık. Bir dakika dışarı bekleyin. Hadi bir daha, Abiciğim şey bak Hüseyin abi bak bir saniye. bak ya bu hortumu sana sokacaklar, miden temizleyecekler ya da bunu sana şak olur söyleyeceğim bütün restoranda olanlar ve burada olanlar sana yaptığım bir kamera şakasıydı. Mustafa Karadeniz var. Ya sen... Ya... Abi beni niye buluyorsun ya? sen geldin baba. Kalk baba geçiyorsun bir şey yok. Rakı sağlam. Ya da. Hayret bir şeysin ya. Rakı sağlam, şaka sağlam baba. En sağlam. Sapa sağlam. Siz tansiyonunuz da çok güzel. Ya sağ olun da. Dur bir dakika ya bir dakika. Kendine gelsin. Ahmet'i, herkesi, restoranda <laughs> şu an herkes seni bekliyor. Ahmet kaldı Ahmet ya. Ahmet'le iş bile yaptık abi. Onlarca restoranda şu an. Ya ne adamsın sen ya? Kusura bakma, sen şaka yaptın. Siz de bak, ya tebrikler ya. <laughs> şaka şaka yaptım, şaka yaptım, kandırdım seni Şaka şaka yaptım, şaka yaptım, yandırdım seni